Tarih boyunca bir kurşun, bir hançer darbesi ya da bir zehir damlası milyonların kaderini değiştirdi. Suikastler yalnızca hedeflerini değil, toplumları ve dünya tarihini de derinden etkiledi. Şimdi dünyayı değiştiren suikastlerin izini sürmek için birlikte tarihin gizli dehlizlerine giriyoruz.
Of method or strategy.
Tarih, büyük liderlerin sadece zaferleriyle değil, trajedileriyle de yazılır. Ve belki de en büyük trajedilerden biri Roma'nın kudretli diktatörü Jules Caesar'ın suikastıdır. Tarih milattan önce on beş Mart kırk dört. Roma Senatosu'nun taş duvarları arasında yankılanan çığlıklar ve yirmi üç hançer darbesi. Peki, Sezar'ı öldürenler kimdi? Gerçekten vatanı mı kurtarmak istediler? Yoksa bu sadece iktidar hırsının bir oyunu muydu? Brutus ve Cassius'un ihaneti, Roma halkının öfkesi ve ardından gelen kaos. Bu suikast bir imparatorluğu nasıl sarstı? Ve Sezar'ın son sözleri gerçekten sen de mi Brutus müydü? Tarihin en büyük ihanetlerinden birinin perde arkasını aralamak için zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz. Tarih güçlü liderlerle doludur. Ancak bazıları ölüm anlarıyla bile tarihe yön vermiştir. İşte o isimlerden biri. Gaius Julius Caesar, milattan önce kırk dört yılının baharında Roma büyük bir değişimin eşiğindeydi. Sezar, zaferden zafere koşmuş, Galya'yı fethetmiş, iç savaşları kazanmış ve artık Roma'nın mutlak hakimi olmuştu. Pontus kralı Farnakis'e karşı doğuda kazandığı büyük zaferin ardından kibir ve güç gösteren mesajını senatoya vermişti. Geldim, gördüm, yendim. Halk onu bir kahraman olarak görüyordu. Ama senato için durum farklıydı. Sezar Roma'da diktatör unvanını almıştı. Fakat bu unvan geçiciydi. En azından öyle olması gerekiyordu. Hem askeri becerileri hem de liderlik yeteneği ile öne çıksa da sahip olduğu güç endişelere yol açmıştı. Ayrıca Sezar'ın hamleleri onun gücü bırakmaya hiç niyeti olmadığını gösteriyordu. Senato, Sezar'ın kendini ömür boyu diktatör ilan etmesinden büyük endişe duyuyordu.
Sezar'ın kibri etrafındakilere acı çektirse de birçokları onu bir hükümdardan ziyade ilahi bir figür olarak görmeye başlamıştı ki bu, geleneksel Roma inançlarıyla keskin bir tezat oluşturuyordu. Üstelik bir imparatorluk kültünün yalnızca birkaç yıl sonra doğacağı da göz ardı edilmemelidir. Hem düşmanları hem de dostları arasında giderek büyüyen bir hoşnutsuzluk vardı ve Senato bu duruma nasıl izin verildiğini sorguluyordu. Sezar gerçekten de bu yüceltilmeyi hak ettiğine inanıyor muydu? Pek çok kişiye göre artık ne Roma halkına ne de senatoya hesap verme zorunluluğu hissediyor, bir yöneticiden çok bir kral gibi davranıyordu. Roma ise krallardan nefret ediyordu. Halkın gözünde bir tirana dönüşmesi onun sonunu hazırlayan en büyük etkendi. İşte tam da bu yüzden bazı senatörler ona karşı bir komplo kurmaya başladı. Komplonun başında Sezar'ın eski müttefikleri Marcus Junius Brutus ve Gaius Cassius Longinus vardı. Brutus, Sezar'ın en güvendiği isimlerden biriydi. Hatta Sezar ona öz oğlundan bile yakın davranıyordu. Ancak Brutus, Cumhuriyet'in yaşaması gerektiğine inanıyordu. Senatörler Sezar'ı ortadan kaldırmazlarsa Roma'nın bir monarşiye dönüşeceğini düşündüler. Ve böylece Sezar'ın öldürülmesine karar verdiler. Tarih on beş Mart kırk dört olarak belirlendi. Sezar senatoya doğru ilerlerken büyük bir kalabalık ona eşlik ediyordu. Tiyatroda iki yüz senatörün yanı sıra on tribün, köleler ve sekreterler de hazır bulunuyordu. Cimber hiçbir şeyden şüphelenmeyen Sezar'a yaklaşarak sürgündeki kardeşi için bir dilekçe sundu. Sezar ise ayağa kalkmadan onu dinledi. Ardından Cimber, Sezar'ın giysisini tutarak sertçe geri çekti. Sezar'ın "Neden? Bu bir şiddet eylemi" dediği rivayet edilir. Tam o anda Kaska hançeriyle ilk darbeyi indirdi. Sezar ellerini kaldırarak yüzünü kapatıp kendini savunmaya çalıştı. Ancak suikastçılar onu çember içine aldı. Cassius yüzüne, Decimus kaburgalarına bıçak sapladı. Sezar ironik bir şekilde eski düşmanı Pompey'in heykelinin dibine yığılarak can verdi. Suikast sırasında toplamda yirmi üç kez bıçak darbesi aldı. Suetonius saldırıyı şu sözlerle anlatır. Tam o anda Kaska kardeşlerden biri arkasına geçerek hançerini bir hamlede boğazının hemen altına sapladı. Sezar, Kaska'nın kolunu kavrayıp bir kalemle ona karşılık verdi. Tam kaçmak üzereyken bir başka hançer göğsüne saplandı.
Ama çok geçti. Bir anda hançerler havada uçuşmaya başladı. Sezar kaçmaya çalıştı ama her yönden saldırıya uğruyordu. yirmi üç hançer darbesi aldı ve en son Brutus'u gördüğünde tüm umutlarını kaybetti. Sen de mi Brutus? Sözleri gerçekten söyleyip söylemediği hala tartışılıyor. Ama Sezar hayatının en büyük ihanetini yaşıyordu. Gücüyle Roma'yı dize getiren adam dostlarının hançerleriyle yere yığıldı. Senatörler Sezar'ı öldürerek Roma Cumhuriyeti'ni kurtardıklarını sandılar. Ama yanıldılar. Halk Sezar'ın öldürülmesine öfkelendi. Kısa sürede Roma kaosa sürüklendi. Suikastçılar kaçarak saklanmak zorunda kaldılar. Sezar'ın manevi oğlu ve varisi Octavian intikam yemini etti. Ve yıllar sonra Roma Cumhuriyeti tamamen yıkıldı. Sezar'ın ölümü Roma'nın son imparatorluğa dönüşmesine neden oldu. Ve bugün bile o suikast hala tarihin en büyük ihanetlerinden biri olarak hatırlanıyor.